Arkadaşlar biraz da A K D'den bahsedeyim size. Ee, A K D'de burada istediğiniz tarih aralığını seçebiliyorsunuz. Bu otuz Nisan'daki A D S'nin A K D'si. Ee, A K D'deki işlemler tamamen, e, bekleyen emirler falan değil, gerçekleşen alım ve satımları gösterir. Belirlenen tarihler arasındaki. Burada, e, ilk beş alıcının toplam alımdaki, e, oranını gösteriyor. Toplam alımların yüzde altmış ikisini yapmış ilk beşteki bir elli dokuz fiyat ortalamasıyla. Buradakilerde toplam satış işleminde ilk beş alıcının yaptığı satış işlemini, e, maliyetini ve yüzdesini gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi ilk beş alıcı yüzde seksen bir oranında çıkış yapmış. İlk beş alıcı altmış iki. Yani burada ciddi bir, e, çıkış olmuş. Bu aradaki farktan onu anlayabilirsiniz. Burada gerçekleşen net alımları görüyorsunuz. İş yatırım net üç milyon yüz doksan beş bin lot almış. Yapı Kredi iki milyon altı yüz elli altı bin lot almış. Buradaki de net satışları görüyorsunuz burada ve maliyetleri. Buradaki, e, yanında yazan takaslar, e, şöyle. Yani bunlara çok fazla itibar etmeyin. Takasa açıkçası takas analizinden bakın. Yani burada eğer virmanlı bir işlem varsa buradaki takas miktarı yanlış yazacaktır. Mesela şuradaki takas, e, miktarları yazıyor. Yani bu adamın elinde gerçekten yirmi altı milyon lot mu var? E, en güzeli takas analizinden bakmaktır. Yani burada eğer virmanlı işlemler varsa buradaki rakamlar yanlış çıkar. Sizi yanıltır. Evet, burada da, e, şu ilk beşten sonra detayını görüyorsunuz. Hangi kurumlar, e, işlem yapmış. Burada alım ortalaması, satım ortalaması. Bakın burada toplam kısmı, bazıları burada elinde elli iki milyon lot var zannediyor. Hayır. Burada sadece alımla satımın toplamını size verir. Alımla satımın toplamı toplam işlemdeki yüzdesi kaça denk geliyor? Bu adam yirmi yedi milyon almış, yirmi altı, yirmi dört milyon satmış. Neti elinde ne kalmış? üç milyon yüz doksan beş bin alım kalmış. Maliyeti bir altmıştan adamın, e, en son Perşembe günü elinde mal almış kalmış. Bu takas dediğim gibi, e, yani son, e, iki gündeki takasın üzerine ekleyerek geliyor ama dediğim gibi eğer burada virmanlı bir işlem varsa sizi yanıltabilir. Siz takastan bakın, en güzeli tavsiyem. Bu da takas yüzdesi. Takasta yüzdesi ne kadar onu gösteriyor.
Burada size daha anlatacağım şu var. Ben şunu çok kullanıyorum. Size daha önce yazmıştım, saat filtresi. Bu ne işe yarıyor? Bu da mesela ben gel bakıyorum mesela son on dakika, son on beş dakika, şu anda seans kapalı olduğu için aktif değil. Ee, bu size neyi sağlıyor? Atıyorum şu iş yatırım ya da Meril, işte burada en son boşaltan malı. İlk başta sabah aldı malı, aldı malı, tavan yaptı. Ee, sonra satmaya başladı. Burada mesela e, iki milyon Meril alımı gözükürken bu adam satmaya başladığında farkına varmayabilirsiniz. Burada devamlı son on dakika, son beş dakika filtresini kullanırsanız burada o son beş dakikada kim satıyor, ne kadar satıyor, aslında e, ne yapmaya çalışıyor size e, fikir veriyor çok ciddi. Onun için bu saat filtresi benim için önemli. Kademe filtresi de hangi fiyatlar arasında kim işlem yapmış onu gösterir. Bunu ben çok kullanmıyorum açıkçası. E, yani burada anlatacağım size özellikler bunlar. Burada A K D'de size söyleyeceğim önemli bir bölüm de şu. Burada takasta gördüğünüz yüzdeler eksiye döndüyse muhtemelen kurum kendi elindeki malı bitirmiştir. Başkasının malını da satmaya başlamıştır. Eksilerde gördüğünüz zaman muhtemelen başkasının malını, yani virman satış olduğunu düşünebilirsiniz. Burada şöyle şeyler çıkabiliyor karşımıza. Örnek veriyorum, tacirler satmış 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 eksi. Sonra iki gün sonra takasa baktığımda bir bakıyorum tacirler aslında adam kendine mal almış. Gitmiş X kurumunun başka bir kurumun malını satmış. Aslında burada satışta gözüküyor ama adam aslında kendine mal almış. Böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bunu da en net nerede görebilirsin? İki gün sonra takasta görebilirsin. Burada anlatacağım önemli kısım bu. Maliyetler kısmına geldiğinizde maliyeti görebileceğiniz tek yer rapor A K D. A K D'den çekiyor maliyeti. Takastan değil. Ekranlar. Burada mesela ben girdim bir Nisan'la otuz Nisan arasındaki A D S işlemleri. Burada ne gözüküyor? İşte e, Ünlül'ün dört milyon yüz elli bin lot mal almış. Kaç maliyeti? bir yirmi maliyetli bu adam mal almış. Yani şimdi bunu baktığım zaman ben takaslarda da görmem lazım. Takas analizinde de mutlaka gerçekten bu takasa eklenmiş mi, bu mal var mı, kendine mi almış, başkasına mı almış, bunları görmeniz lazım. Ama alım maliyetlerini görebileceğiniz, yani rapor sadece A K D'den çeker. Buradan görebiliyoruz. Bir ekran daha var. Ben asıl o ekranı kullanıyorum. Onu da anlatacağım size.
A K D'de size yine e, uyarmak istediğim e, bir konu var. E, burada e, dediğim gibi istediğiniz burada tarihi seçip e, istediğiniz tarihten itibaren burada maliyetleri görebiliyorsunuz. Ancak burada satış maliyetleri de var. Yani bunu şöyle algılamayın. Bu satan adamların maliyetleri bu diye algılamayın. Bu adamların ortalama satış e, rakamları. Bunlar alış maliyet olarak algılanabilir ama bunlar satın, satanların alım maliyetleri değil. Ortalama satış maliyetleri. E, lütfen bunu böyle değerlendirin. Diğer bir konu da e, burada mesela e, şey olabiliyor. Virmanlı satışlarda amaç şöyle durumlar olabiliyor. Adam mesela toplamış, toplamış, toplamış. Artık satma zamanı geldiği zaman e, toplayan adam e, mal boşaltıyor diye çok anlaşılmasın diye başka kuruma malını virman yapıp oradan satabiliyor. Ancak borsamızda alınan son e, önlemlerden sonra şu anda virmanlı satış yasak ama ileride olacak tabii ki. E, yani senin elinde mal var, e, takasında mal var. Kendi kurumundan da satabiliyorsun. Şu an için bunu başka kuruma gönderip sattıramıyorsun. Virmanlı satış yasak. Ama e, bu daha önce vardı, yine olacak normale döndüğünde. Buna da dikkat etmek gerekiyor.